Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün köy inceleme videosunun yeni bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Köylerinizi inceleyeceğim sırayla. Hemen şuradan hatta hızlı bir şekilde başlayayım ama başlamadan önce her zaman yaptığım duyuruları kısa bir şekilde yapayım. Klanlarımıza gelmek isterseniz çok güzel iki tane klanımız var. Ana klanımız ve yan klanımız. İsimlerini yazdığında direkt çıkıyorlar arkadaşlar. BD binası 13 ve altıysanız yan klanımıza gelebilirsiniz. BD binası 14 ve üstü veya BD binası 13 max'sanız da ana klanımıza gelebilirsiniz. Klan savaşları ve liglere çok önem veriyoruz. Bilginiz olsun. Gelmek isterseniz aktifseniz dediğim gibi BD binası 14 ve üstü iseniz gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Katılma isteği oluşturmanız yeterli. Onun dışında oyuncustore.net'ten ucuz altın bilet ve taşları satın alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linki bulunuyor. Bilginiz olsun. Hemen hızlı bir şekilde köy incelemeye başlamak istiyorum. Galiba yine çok fazla yorum atmışsınız. Çok teşekkür ederim. 777 tane yorum var burada. Hemen ilk yorumla başlayacağım. Sunay galiba çok fazla yorum atmış. 74. yorumu direkt Sunay'ın yorumuyla başlıyoruz. Genelde fazla yorum atan arkadaşlar direkt çıkıyor. 100'den fazla yorum atmış galiba Sunay. Yayında bahsetmişti, tam sayısını hatırlamıyorum ama 74. yorumu denk gelmiş. Hemen Sunay'ın köyüyle başlayalım bakalım. 211 seviye zaten bizim klanda, bizim klanı tercih ettiği için çok teşekkür ederim. 75, 79, 56, 30. Benim daha son 5'te arkadaşlar. 10 seviye geliyor kahramanlarımıza. Ama kahramanlarımıza bir baktığımda BD binası 14 max seviye gibi duruyor. Petleri de aynı şekilde BD binası 14'te maxlayarak geçmişiz gördüğüm kadarıyla. Hemen bir ziyaret et diyelim. Bakın 1500 tane klan savaş yıldızı kazanmışız. Çok güzel. Kraliçe yükseltmemiz var. Kahraman yükseltirsek mümkün olduğunca çok güzel olur diye düşünüyorum bu köy için. Özellikle lig zamanına kadar çok çok güzel olur. Kahraman yükseltebildiğin kadar yükseltmen. Hazır kare iksir deponda dolu. Şuradaki taş kutusunu alabilirsiniz. Sinsi Goblin'e düşük kupalarda ganimet kasıyoruz. Çok iyi. Duvar kasmak için çok çok iyi. Burada mümkün olduğunca duvar kasmaya çalışalım. Duvar kastıktan sonra üst kupalarda cevher kassak hesabımız için çok iyi olur diye düşünmekteyim. Şurada bir tane X'yi, bir tane hava savunması yükseltmesi var. Kraliçe yükseltmesini görmüştük. 3. Laboratuvarımız çalışıyor. Burada bir tane ordu kamp yükseltmesi var. Sinsi Goblinlerden görmesi bayağı zor ama 4. yükseltmemiz bir şekilde görmeyi başardım. Şurada X'e yükseltmemiz var. 5. Ben buna fok balığı diyorum. Tam ismini hatırlamıyorum ama fok balığını yükseltiyoruz burada. Alışırsınız artık benden. Bir de şurada bir tane daha eksi yükseltmemiz var. 6. yükseltme güzel. 6 inşaatçımızın 6'sı da çalışıyor. Duvarlar belirli binası 14'ten max. Sadece burada hem iksir deposu hem altın deposu hem kara iksir deposu ağzına kadar dolu. Herhangi bir inşaatçımız boşaldıktan sonra bu altın ve iksir deposunun fazlalığını duvara basarsak ve aretten kara iksirle de lig gelene kadar basabildiğimiz kadar kahraman basarsak çok güzel olur. Çünkü BD binası 15'iz bir onar seviye geliyor diyebiliyorum. Bütün kahramanları 40 seviye kahraman demek bu da. Yani BD binası 14'e göre bayağı bir kahraman seviyesi geliyor. O yüzden yükseltme yaparsak çok çok güzel olur. İki katı seviye geliyor arkadaşlar. Birinde 20, birinde 40 seviye geliyor toplamda.
Düzen olaraktan inşaatçı tarafında herhangi bir yükseltme yapıyor muyuz? Şu ikinci taraf düzenini çok beğenmiyorum ama yapacak pek bir şey yok. Şurada bir tane top yükseltmesi var. Böyle olmayan düzen bulmak da çok zor çünkü. Aretten başka herhangi bir yükseltmemiz yok. Sanırsam bir tane yükseltmemiz var. Burada bir tane daha yükseltme yapabilirsen inşaatçısını geliştirme açısından da iki tane yükseltme sürekli yaparsınız. 4500 kupa hiç fena değil bu arada. Özellikle şu seviyede 5 seviye duvarlar için güzel kupa kasmışsın. Saldırını yapıp geliştirmeye devam edersen iyi yerlere gelirsin. 4500 kupada gayet iyi ganimet geliyordur. Sadece yıldız bonusundan diyebilirim. Hemen sonraki arkadaşıma devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar Sunay'ın Sunay başka hesaplardan da yorum yapmış. Sefa Çetin'in 4. yorumu denk geldi. Şunu hatırlatayım arkadaşlar. Daha doğrusu bilgilendirmesini yapayım. Video kaliteleri hakkında bana yorumlar kısmından beni bilgilendirebilirsiniz. Sefa Çetin. Bir tane daha Sefa vardı bizim klanda. Sefa'yı davet edeyim, klanımıza gelmek isterse gelebilir. Bu videoların görüntü kalitesini arttırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videoda da görüntü kalitesi iyi mi değil mi? Yorumlar kısmına yazarsanız büyük ihtimal bu videonun video kalitesinden ben memnun olurum diye düşünüyorum. Siz de yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsam bu video özelinde video kaliteleri bir hafta önce attığım videolar arasında bayağı bir fark olacak diye düşünüyorum. Daha iyi, daha kaliteli videolar izlemeniz için uğraşıyorum. Birkaç gündür, bilginiz olsun. Evet, iki tane kahramanımız max. Bu da galiba 45'te max oluyor. Bir seviyesi kalmış. Barbar Kralı burada bir ırkçılık yapılmış. 10 seviye geride, kraliçenin arkasından geliyor. Sefa Çetin ismi biraz bana tanıdık geliyor bu arada. Evet, buradaki bayağı bir savunmamız 16. seviyeye yükseltilmiş bu arada. Bir tane inşaatçı kulübesi uyuyor gözüküyor. Tesla'da belki şey yükseltiyordur bilmiyorum. Hafif savunmaları hiç yükseltmemişiz. Ağır savunmaları da deli gibi yükseltmişiz. Burada hayvan barınağında tilki açıyoruz. Güzel bir şekilde güzel. Hayvan barınağı çalışıyor olsaydı güzel olurdu. Ama çalışmıyor ne yazık ki. En azından şurada Anka'dır, kertenkeledir. Bunlar hep kullanılan şeyler. Kazıcı kesinlikle. Yani kazıcı ve Anka'ya özellikle kertenkele de güzel ama bunlar daha favori gibi duruyor. Bunları kesinlikle yükseltmeni tavsiye ederim. Kazıcının boşta durması hayvan barınağı bence pek iyi ve doğru bir şey değil. Burada demirci yükseltmesi var. Çok gerekli bir yükseltme. Onun dışında burada Barbar Kral yükseltmemiz var. Klasik bu arada orman binicisi Valkyrie ordusu. Çok klasik bu ordu. Orman binicisi Cadı'da gördüm bugün Basayev'den ben. Orman binicisi genel olarak halen güçlü diye belirtiliyor kullanan arkadaşlar tarafından. Ben kullanmadığım için bilmiyorum ama ilerleyen kısımlarda daha netleşir orman binicisinin durumu. Şurada bir tane daha kraliyet şampiyonu yükseltmemiz var. İki kahraman birden yükseltiyoruz. 4. Bir tane inşaatçı boştaydı. 5. Onun dışında şurada bir tane de bu boşta. Yanlış görmediysem iki inşaatçımız boşta.
Bu iki inşaatçıyı da çalıştırabilirsek çok çok güzel olur. Duvarlar belediye binası 14'ten maxlanarak geçilmiş. Yani max belediye binası 14 max. Şöyle birkaç tane belediye binası 13'ten kalma duvar var. Onları da hallederiz diye düşünüyorum. 4000 kupalar bence hiç ama hiç iyi ganimet çıkan kupalar değil ki ben de şu an Şampiyon Ligi'nin üst kısımlarındayım. 3700 kupalarda falandım galiba. Gerçekten ganimet konusunda sorun yaşanılıyor. Ciddi miktarda sorun yaşanılıyor. İyi ganimetli köyler çok nadir çıkıyor. Az çıkıyorlar. O yüzden benim bu hesaba tavsiyem kesinlikle 5000 kupa üstüne çıkıp orada ganimet kasması. Eğer çok fazla aktif değilse, günde 20-30'dan fazla saldırı atmıyorsa Efsane Lig'e çıkıp ganimet kasarsa çok daha iyi ganimet kasar, çok daha iyi cevher kasar diye düşünüyorum ikisi açısından da. Ama diyorsa ben günde 30-20'den fazla savaş yapıyorum, ganimet kasıyorum. Duvarlardan pek öyle durmuyor ama öyle diyorsa da direkt kesinlikle Usta Ligi'ne düşmesini tavsiye ederim. Orada muazzam ganimetler var. Çok iyi bir şekilde hem yükseltme hem duvar yükseltmesi hem de şurada hayvan barınağı çalıştırması gibi şeyleri yapabilir diye düşünüyorum. Onun dışında bir şeye bakıyorum, laboratuvarı arıyorum. Gözlerim laboratuvarı arıyor ama göremedim. Heh, tamam, laboratuvarımız en azından çalışıyormuş. Bir inşaat üssü tarafına bakalım. İnşaat üssü tarafında çok kötü bir düzen gibi durmuyor ama şu taraf biraz Allah'a emanet gibi durmuş. Ama yine de fena değil. Bir bakalım. Burası da hiç fena değil. Birçok arkadaşa göre iyi bir düzen. 4500 kupada inşaat üssünde iyi bir kupa arkadaşlar. Şurada yıldız laboratuvarımız çalışıyor. Yükseltme var mı diye bakacağım. Pekkalarımız max seviye bu arada. Gece yıldız falan kullanmışız. En sonki saldırımızda şifa kulübesini yükseltiyoruz ki çok önemli bir yükseltme saldırı kısmı için. Onun dışında herhangi bir yükseltme yok sanırsam. Burada bir tane daha yükseltme yapabilirsek yıldız laboratuvarı çalışıyor. Ganimetimiz varsa çok çok güzel olur diye düşünüyorum ama sanırım burada ganimet bayağı suyunu çekmiş. Birazcık ganimet kasmamız lazım. Yıldız bonusları varsa 4500 kupada yıldız bonusları gayet iyi ganimet veriyor sevgili arkadaşlar. Sunay kaç tane yorum yapmış bilmiyorum ama herhalde yorumların yarısı Sunay'ın yorumu arkadaşlar. Gerçekten bayağı uğraşmış. Teşekkürler. Emeğine sağlık. Zaten direkt çıktı. 37. yorumu Şamil'in. Ben şuradan geliyorum. Şamil diye yazıyor büyük ihtimal ama ben de Samil diye gözüküyor. Şeyden dolayı olabilir. Site Türkçe karakter desteklemediği için olabilir. Şamil de zaten bizim klanda geceleri canlı yayınlar yapıyorum. Canlı yayınlara gelen arkadaşlarımızdan bir tanesi. 148 seviye belediye binası 14. Belediye binası 14'e galiba yeni geçmişti.
Yo, ama bunların çok fazla yükselmiş. Ben nedense Şamil yeni geçmiş olarak hatırlıyorum, bilmiyorum. 77, 77, 53, 27. Güzel, belediye binası 13'ten direkt max hero'larla geçilmiş. Aretten belediye binası 14'te bayağı sağlam kahraman yükseltmişiz. Bu şekilde kahraman yükseltmeye devam edersek çok güzel olur. Belediye binası 14'te lige kadar mümkün olduğunca maxlamaya çalışırız. Tek sıkıntı burada hayvan barınağını sürekli yükseltirken hiç hayvan barınağını çalıştırmamışız. Yani keşke şurada hayvan barınağında unicorn açana kadar Lasti'dir, baykuştur, koca öküzdür. Onlara da biraz da seviye gelmiş olsaydı çok güzel olurdu. Burada seti de var. Çok güzel bir set bence. Gayet güzel duruyor. Bir ziyaret et diyelim bakalım. Burada bir tane kare iksir deposu yükseltmesi var. Burada bir tane X'e yükseltmesi, X'e yükseltmesi, X'yi yükseltmesi. Bu arada bilmiyorum söyledim ama bizim kanalda tercih ettiği için çok teşekkür ediyorum. Şurada 3, 4 tamamdır. Başka bir yükseltmeniz var mı? Sinsi Goblin kullanıyor. Ustada çok muazzam ganimetler çıkıyordur. Çok güzel bir şekilde duvar kasabilir diye düşünüyorum bu kupalarda Sinsi Goblin'le beraber aktif bir şekilde oynarsa, saldırı yaparsa. Bir tane inşaatçısı boşta, yanlış görmediysem. Onun dışında kaç toplam yükseltme gördük biz? 3 tane X'e yükseltmesi, bir tane kare iksir deposu yükseltmesi gördüm. 4 unicorn yükseltiyor. Unicorn yükseltelim ama lütfen unicorn yükseltmeleri bittikten sonra burada artık senin tercihin hangisi olur bilmiyorum ama baykuş ya da öküz olur büyük ihtimalle. Lastik genelde tercih edilmiyor. Onu da yükseltmeye devam edersek çok güzel olur. Hayvan barınağının boşta durması tercih edeceğimiz bir durum değil. Onun dışında 4 yükseltme gördüm. Diğer iki inşaatçıyı göremedim. Onları çalıştırabilirsek çok güzel olur. Bir tanesi uyuyordu. Diğeri nerede bilmiyorum ama diğer iki inşaatçıyı dediğim gibi çalıştırabilirsek çok güzel olur. Arka planımız da zaten gayet güzel. Bende de bulunan bir arka plan. Ben gayet fazlasıyla beğendim. Favori arka planım mı? Değil, daha önce gelmiş bir arka plan benim favorim. Onu da aldığımda görürsünüz. Hepiniz bilmiyorsunuz. Size de sürpriz olsun arkadaşlar. Markete geldiğinde direkt alacağım, düşünmeden alacağım bir arka plan var. Benim oyunda en beğendiğim arka plan oluyor kendisi ama biraz size saklayacağım bilmeyen arkadaşlar için. Burada Yıldız Laboratuvarımızda bir tane araştırma yapılıyor. Onun dışında inşaatçısını herhalde 6. inşaatçı aldıktan sonra biraz salmışız gibi duruyor gördüğüm kadarıyla, ama bir tane Yıldız Laboratuvarında araştırma yapmışız. Burayı geliştirmek istersek yıldız bonuslarını alarak şu köyü bile toparlayabiliriz diyebilirim. Onun dışında ana köyde de boşta iksir deposu yükseltmesi varmış bu arada. Son anda gördüm. Bir tane inşaatçımız boştaymış o zaman. O son bir tane inşaatçı da çalıştırabilirsek çok çok güzel olur diye düşünüyorum. Hemen sonraki arkadaşımla devam ediyorum.
Şuradan Eray gelmişti galiba. Tam ismine bakamadım lan Eray'ın. Büyük ihtimal Eray'dır. Aynen, buradaki ismi de Eray'mış zaten. 212 seviye. Eray'ı da klana davet edeyim diyeceğim de yardımcı lider klanda ama olsun, ben yine davet edeyim. Kabul etmezse de zaten hiç sıkıntı değil. 84-80. Uuu. Barbar Kral'ın bir seviyesi kalmış. Belediye binası 15 seviyesinde maxlayacağız. Kraliçemizin 5 seviyesi var. 53 seviye, 27 seviye. Bunların biraz seviyesi var. Ama halledilir, halledilmez değil. Koruyucunun bir 12 seviyesi var. Bunun da 25 oluyor. 30 oluyor. Bunun da 13 seviyesi falan var sanırsam, yanılmıyorsam arkadaşlar. Burada yine tek boynuzlu atımızı fulllemişiz arkadaşlar, unicorn'umuzu. Onun dışında baykuş 7 seviye, 5 seviye. Bunları da yükseltebilirsek boşta kalmaz hayvan barınağımız çok iyi. Bir hemen bakalım köyümüze. Klan Kalesi yükseltmemiz var. Belediye binası 15'e daha yeni geçmişiz. Aa, Eren köyünü ben daha yeni incelemiştim. Önceki videolarımı inceledim. Ne zaman inceledim hatırlamıyorum ama aa, burada dekorasyonlar çok güzel duruyor. Halen aynı şeyler alınıyor burada. İki tane büyük kulesi almışız. Klan Kalesi yükseltmişiz. Üçüncü yükseltme hayvan barınağı yükseliyor. 4, laboratuvar 5. Laboratuvar mümkün olduğunca arkadaşlar büyülü kitabınız varsa ya da çekiciniz, onu yükseltmeye çalışın. Çünkü laboratuvar yükseltmesi yaparken ama şu geçerli gerçi. Laboratuvarınızda yapılabilecek bir araştırma varsa o kadar acil değil açıkçası. Sadece ilk 5 gün yükseltme avantajı geliyor ya, birlik seviyelerin yükseltmesinden yararlanamazsınız. Ama laboratuvarınız boştaysa, tamamen bütün her şeyi bitirdiyseniz mutlaka laboratuvarı kitapla yükseltmenizi tavsiye ederim. Hem araştırma yapabiliyor olursunuz hem de bir tane inşaatçınıza yükünü almış olursunuz. Başka bir şeyle çalıştırırsınız. 5 yükseltme gördüm. 6. yükseltmeyi göremedim. Kim 6. inşaat çalışıyor? 6. inşaat çalışmıyormuş. Onu da çalıştırabilirsek çok çok muazzam olur. Bak şurada bir tane iksir toplayıcı maxlamışız. Burada bir tane iksir toplayıcı maxlamışız. Hiç yoktan bir tane daha böyle altın mahalledir iksir toplayıcı bile maxlayabilirsin. Ama o inşaatçı boşta durmazsa çok çok güzel olur diye düşünüyorum. Yine arka planımız var. Dekorasyonlar fazlasıyla güzel duruyor bu arada. Orada alt tarafta çatışma oluyordu Goblin'le arabamız arasında. Yıldız laboratuvarı yükseltmemiz var. İnşaatçı binası 10'a geçiş yapmışız. Klasik düzenlerden bir tanesi kullanılıyor. Daha iyi düzenler kullanılır. 2600 kupadan da 3500 kupaları çıkarsın diye düşünüyorum ben inşaatçı üstünde. İki tane yükseltme birden yapıyorsun. Çok güzel. Üstüne yıldız laboratuvarı zaten yükseliyor. Dediğim gibi düzen değiştirsen daha iyi yerlere gelirsin. Bir de ağır savunmalar. Burada merkeze koyduğun savunmaları mutlaka yükseltmeni tavsiye ederim. Aynı şekilde X ayında savunma kısmı da çok önemli kupa atlamanız için. Çok çok güzel iş yapar gerçekten. Şu beşli savunmayı yükseltirsen ilerleyen kısımlarda gayet güzel bir köyüm var. Dediğim gibi son bir tane inşaatçımız boşta gözüküyor. O da çalışırsa muazzam olur. Son bir arkadaşın daha köyünü incelemeye çalışacağım. Sunay bayağı bir yorum atmış.
Sunay'ın yorumlarından başkasını çekmeye çalışacağım. Herhalde 800 yorumun 300'ü 400'ü Sunay'ın. Bir önceki incelemene göre ne kadar gelişmiş inceler misin demiş. 64. videoda incelemişim galiba en son. Ama şu an 64. videoya bakamam çünkü 40. yorumu denk gelmiş burada. Kısa bir sürem var. Ama istiyorsanız şey de yapabilirim. Normalde denk geldiğinde kaçıncı videoda incelediğimi söylersiniz. Oradan orayla karşılaştırmada yapabilirim. Bir ara bilginiz olsun. 52 52 20 ona özel video bile çekebiliriz. 52 52 20 65 65 40 olacak. Belediye binası 12'ye yeni geçmişiz. Yıldız 4'te. Zaten bu köyü incelemiştim arkadaşlar. Önceki köy inceleme videosunda mı denk gelmişti bilmiyorum. Belediye binasını tier 5'e yükseltiyoruz. Şu kalp düzeninden hatırlıyorum zaten direkt. Cehennem Kulesi yükseltiyoruz. 2. Atölye yükseltmesi, demirci yükseltmesi, önemli yükseltmeler 4. Güzel depolarımız oldu. Şuradaki Spike'ı da hatırlıyorum halen. 5. yükseltmemiz sanırsam yok diyecektim. Barbar Kral yükseltmemiz varmış. Kraliçe yükseltmemiz varmış. 6 yükseltme birden yapıyoruz. 6'sı da muazzam iyi. Önceki videoda galiba aynı yükseltmeler bile olabilir. Bilmiyorum. 3 gün önce incelediysem. Yani 3 günde bir bence köyünüzü bana inceletmenize gerek yok arkadaşlar. Yine de yorumlarınız için, desteğiniz için ve ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Ama zaten 3 günde bir çok bir şey değişmiyor. Yani aynı şeyleri yükseltiyorsunuz vesaire vesaire. Gerçi sen benim şey yapmamı istemişsin. Önceki videoyla karşılaştırmamı istemişsin. Ama ayrıca başka bir videonun konsepti olsun ilerleyen kısımlarda. Videoda çok az bir süre vardı. Onun sürem yetmezdi. O yüzden yine kısaca böyle incelemiş oldum. O yüzden kusura bakma. Şurada bir tane Mega Tesla yükseltmesi var. Onun için de herhangi bir yükseltme yok. İnşaat üstünde bir tane daha yükseltme yaparsak çok güzel olur diyecektim. İksir toplayıcı yükseltiyormuş. Tamamdır, muazzam. 8 inşaatçının 8'i de çalışıyor. Bir tek burada yıldız laboratuvarımız çalışmıyor. Onun dışında buradaki laboratuvarda çalışıyor. Muazzam bir köy. Gelişimleri de çok güzel. En azından diğer belediye binası 12 ve diğer oyun oynayan arkadaşlar örnek olsun. Bu arkadaşımız gibi yükseltmeler yaparsanız arkadaşlar çok güzel bir şekilde gelişirsiniz diye düşünüyorum. 6 yükseltmenin 6'sı da gerçekten çok iyi yükseltmeler bence, benim düşüncem o yönde. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bunu kaldırmayı unutmuşum. Allah beni ne yapmasın. Kaldırdım, kusura bakmayın, ara sıra unutabiliyorum. Yarın ne videosu gelecek? Yarın yan hesapta videomuz gelecek. Tekrardan teşekkür ediyorum değerli vaktinizi ayırdığınız için. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın 18.00'da yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.